Hepinize merhaba arkadaşlar. D G N Matematik tek çift sayılar videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda size tek çift sayıların çok ufak ne olduğunu anlatacağım. Ardından Ö S Y M'nin size sormuş olduğu soruların ne olduğunu, bu soruların benzerlerini oluşturduk sizin için. Bunların nasıl çözüldüğünü, hangi soruların üstüne tekrara durulduğunu size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bir de şunun uyarısını yapayım. Bu video biraz garip bir video olabilir çünkü ufak tefek bir hastalığım var arkadaşlar. Bundan dolayı boğazım çok çabuk kuruyor, çok fazla konuşamıyorum. Bunun için de arkadaşlar sizden ufak bir özür dileyim. Şimdi tek çift sayılar videomuza geldiğimizde bizim öncelikli olarak bilmemiz gereken şey şu. Tek çift sayı dediğimiz sayılar arkadaşlar kesinlikle ne olması gerekiyor bir sayının çift sayı olması için? Ben size bir n tam sayısı verdiğim zaman arkadaşlar siz n yerine üç, n yerine dört, n yerine beş gibi farklı değerler koyduğunuz zaman tek değer koyarsanız sayımızın tek olduğu, çift değer koyarsanız ise sayımızın çift olduğunu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar bu n yerine tam sayılar koymak üzere ben bu n'yi iki sayısı ile çarptığımda, yani iki n haline getirdiğimde sayım ne olursa olsun, n ister üç olsun, yani ister tek olsun çift olsun, bir tam sayıyı iki ile çarptığımda sonucumun kesinlikle çift olduğunu bilmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar sizden şunu hayal etmenizi istiyorum. Elinizde bir çift sayı var ve bu çift sayıdan bir tek sayı elde etmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Mesela elinizde dört olsun. Biz dörtten bir tek sayı veya çift sayı elde etmek istediğimizde buna arkadaşlar genellikle bir eklemez miyiz? dörde mesela bir eklediğim zaman ne oldu? beş oldu. Yani arkadaşlar benim iki n dediğim ifade n tam sayı olmak üzere kesinlikle çift sayı olduğunu biliyorsam ben buna bir eklediğimde veya bir çıkarttığımda kesinlikle tek sayı olduğunu bileceğim. Peki hocam sadece bu mu? Modellemeyi sadece böyle mi gösterebiliriz? Tabii ki hayır. Ben bu iki n ifadesini iki eklersem, yani çift sayılar eklersem, dört eklersem, yani çift sayıları eklersem benim çiftliğim değişmez. iki n artı iki, iki n artı dört şeklinde, iki n artı altı şeklinde devam eder. Aynı şekilde arkadaşlar bu iki n ifadesinden iki çıkartırsam, şu eksi iki çıkartırsam, dört çıkartırsam, altı çıkartsam, sekiz çıkartsam da benim sonucum yine çiftliği tekliği değişmez. Çift olarak devam eder diyeceğiz. Ardından geldik iki n artı bir, bu tek ifadeyi iki n'ye ben bir tek sayı, yani bir eklediğim zaman sonucum tek olmadı mı? iki n'ye ben gelip arkadaşlar şuraya bir çizgi çekelim. üç eklesem de beş eklesem de kesinlikle arkadaşlar benim sonucum iki n'ye tek bir sayı eklediğim için kesinlikle tektir deriz. Aynı şekilde iki n'den üç çıkartsam da iki n'den beş çıkartsam da benim sonucum kesinlikle tektir deriz. Şimdi bu bizim Arkadaşlar tek çift sayılardaki modellememiz. Her kitapta arkadaşlar bir tek çift sayısını çözemiyorsanız, bir tek çift sayı sorusunu uğraştınız, değer verdiniz, çözemiyorsanız arkadaşlar gideceğiniz yer buradaki modellemedir. Soruya iki n, iki n artı bir gibi tekse iki n, çiftse iki n artı bir veya farklı değerler vererek soruyu çözeceksiniz. Şimdi geldik. Evet hocam biz bunu senelerdir gördük. yedinci sınıfta gördük, sekizinci sınıfta gördük diyor olabilirsiniz. Ama tek çift sayı sorularını bunun haricinde zaten ekstra bir şey sorulmaz. Tek sayı ile tek sayının toplaması ve arkadaşlar çıkarılması. Bak toplama ve çıkarılmasında bizim sonucumuz kesinlikle çift sayıdır. Tek ile çift sayının veya çift sayı ile tek sayının toplama işleminde değişme özelliği vardı. Veya çıkarılmasında arkadaşlar bizim sonucumuz kesinlikle tek sayıdır. Çift sayı ile çift sayıyı da arkadaşlar topladığımızda bizim sonucumuz veya çıkardığımızda bizim sonucumuz kesinlikle çift sayıdır diyeceğiz. Ardından arkadaşlar çarpmaya geldiğim zaman bir sayının sonucunun çift olması için kesinlikle şunu bilmemiz gerekiyor. Biz bir şeyi çift ile çarparsak, bir tam sayıyı çift ile çarparsak bizim sonucumuz kesinlikle çift sayı olur. Yani arkadaşlar bizim çarpma işleminde bir çifte ihtiyacımız var. Eğer bir adet bile olsa çift sayımız varsa bir çarpma işleminde o zaman sonucumuz çifttir deriz. Tek sayı ile tek sayıyı çarptığımda arkadaşlar ortada çift olmadığı için sonucum kesinlikle tektir. Veya arkadaşlar çarpmanın kardeşi neydi? Bölme veya bölme de diyeceğiz. Aynı şekilde tek sayı ile çift sayıyı çarptım bakın. Bir tane de olsun burada çift sayım var mı? Var. Bir tane de olsun çift sayı olduğu zaman benim sonucum ne oluyor? Çarpmada çift oluyor. E ikisi birden çift sayıysa hiçbir önemi yok. Bir tane çift olması yeterli. İki tane çift ekstra ballı oldu. Kesinlikle bunun sonucu çift sayı oluyor dedik. Şimdi burası zaten önceden de bildiğimiz, herkesin de ya ben bunu zaten biliyorum, bunu anlatmaya ne gerek var dediği kısım. Ama arkadaşlar sorularda geliyor ve sorularda en çok yoklanan, dikkat hatasından en çok düştüğümüz ikinci yere geldik. Şimdi öncelikli olarak şunu bileceğiz. Tek sayıların her kuvveti. Arkadaşlar benim tek sayı dediğim şeyler. Mesela üç bir tek sayı değil mi? üçün birinci kuvveti dediğim şey üç üzeri birden üç değil mi? üçün ikinci kuvveti dediğim şey arkadaşlar üç üzeri ikiden yani üç çarpı üçten dokuz değil mi? Şimdi ben tek bir sayının kuvvetlerini aldığımda mesela tek bir sayı t diye modelliyorum bunu. T'nin arkadaşlar n'inci kuvvetini aldığımda bu ne demek? T'den n tane çarp demek değil mi? T, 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 T. Tek sayıları çarpıyoruz kaç tane? Nokta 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 koyuyoruz n tane. Bu şu demek arkadaşlar. Hep tek sayı tek sayı tek sayı çarptığım için işin içinde hiç çift sayı olmadığı için benim sonucum kesinlikle tek sayıların her kuvvetinde nedir diyeceğim? Tek sayıların her kuvveti kesinlikle tektir diyeceğim. Ardından geliyorum. Tekin her kuvveti tekse çiftin her kuvveti çifttir dersen oltaya gelirsin kardeşim. Çift sayıların her kuvveti çifttir diye bir ifademiz yoktur. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Bizim sayılarımızın sıfırıncı kuvveti vardı. Mesela çift bir sayı olan ikinin iki olsun ve dört olsun fark etmez. Sıfırıncı kuvvetini aldığım zaman her sayının sıfırıncı kuvveti kesinlikle bir değil miydi? birdi. O yüzden arkadaşlar çift sayılar için bunu not alalım. Çift sayılar için şunu diyoruz. sıfır hariç diğer pozitif bir diğer pozitif kuvvetleri kesinlikle sıfır hariç diğer doğal sayı kuvvetleri kesinlikle arkadaşlar çift sayıdır. Ama çift bir sayının sıfırıncı kuvveti tek sayıdır. Bunu unutmayacağız. Çünkü sorular genelde buradan gelir. Şimdi bakın bize bir soru vermiş. Soruyu okurken şunu yapıyorsunuz. Soruyu okuyorsunuz. Sorudan anladığınızı yorumlamaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar sorudan anladığınızı değil, sorunun size anlattığını anlamaya çalışın. X ve Y birer çift tam sayı olmak üzere diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bir sayının biz çift olduğunu biliyorsak. Ben size ne dedim arkadaşlar? Sayı eğer çiftse biz x'in ve y'nin kesin olarak bildiğimiz şey ne? Bu da ikinin katı. Bu da ikinin katı. Kesinlikle bunlar ikinin katı değil mi? ikinin katı. Peki arkadaşlar ikinin katı olan mesela ben x'e geldim. X için şunu dedim. X ifadem iki n olsun. ikinin bir katı ya. Y ifadem de iki n artı mesela on olsun. Ben bu iki sayıyı çarptığımda benim arkadaşlar sonucum dört n kare artı yirmi olmuyor mu? Bu ifade de arkadaşlar kesinlikle dördün katı mı? Evet. dört n kare de dördün katı. yirmi de yirminin katı. Zaten ikisi de ikinin katı olduğu için ikinin katı ikinin katı çarptığım zaman kesinlikle dördün katıdır diyeceğim. Doğrudur. X üzeri Y ifadesi çift sayıdır diyor. Arkadaşlar çift bir sayının çift kuvveti. Bakın burada ne diyor? Çift tam sayı diyor. Çift sayıların çift kuvveti her zaman çifttir diyemeyiz. Çünkü zaten bizim sıfırıncı kuvvet dediğimiz şey sıfırda bir çift sayı olduğu için buna kesinlikle çift sayıdır diyemeyiz. iki üzeri sıfır hatta sıfırıncı kuvvetten dolayı diyorum direkt. Çift sayının sıfırıncı kuvveti kesinlikle nedir? Tektir. Yani birdir. Ondan dolayı buna geldik arkadaşlar. Yanlıştır dedik. Üçüncü öncüle geldim. X ile Y'yi topladığım zaman iki çift sayının toplamının kesinlikle çift sayı olduğunu biliyoruz. Ve X ifadesi ikinin katıdır demiş. E biz zaten daha soruyu yazarken ilk anladığımız şey neydi? X kesinlikle ikinin katıdır demiştik. Bu da doğru oldu. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. N bir tam sayı olmak üzere dedik. beş n artı yedi ifadesi tek ise diyor. Arkadaşlar öncelikle şuna bakacağız. Tek çift sayı sorusunda bize verilen ifade neymiş? Bir tam sayıymış. beş n artı yedi dediğimiz şey, beş n artı yedi dediğimiz ifade kesinlikle bir tek sayı ise. Bakın şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bizim arkadaşlar yedi dediğimiz şey tek sayı değil mi?
İşlemimizin sonucu da tek sayı. Bakın ben yedi ile neyi toplarsam, yani tek bir sayıyla neyi toplarsam sonucum tek olur. beş n ifadesinin kesinlikle çift olması gerekiyor. E beş n ifadesi çiftse, bakın beş n ifadesi çiftse n'nin buradan çift bir sayı olması gerekmez mi? Çünkü ben beş ile tek bir sayıyı çarparsam sonucum tek olur. beş ile çift bir sayıyı çarparsam sonucum kesinlikle çift olur. O zaman n'nin buradan çift olduğunu anladık. Bizim n sayımız çiftse n ile ikiyi çarptığımda burası yine çift olur. Çiftle çiftin toplamından arkadaşlar burası kesinlikle çift olur dedik. Geldim üç ile n'yi çarptığım zaman arkadaşlar n çift olduğu için burası kesinlikle çift olur. Çiftle teki topladığım zaman buranın sonucu tek olur dedik. Şurayı yazayım tektir diye. Ardından geldim. Çift ile sekizi topladığım zaman, yani çiftle çifti topluyorum. Buranın sonucu kesinlikle çift olur. Arkadaşlar burası çift. N çiftse n artı bir kesinlikle nedir? Tektir. Çiftle tekin çarpımı ise arkadaşlar nedir? Kesinlikle çift sayıdır dedik. Bununla alakalı aşağıda bir notumuz var. Bunun sonucu da çifttir dedik. Bunu da atladık. Ardından aşağıya geldik. N sayısının zaten çift olduğunu söylemiştik. Doğru cevabımız buradan Bursa oluyor. Gelelim üçüncü sorumuza. Geçmeden önce şurayı bir anlatmam lazım size. Ardışık sayıların çarpımı. Arkadaşlar şu ifade az önce de soruda karşınıza çıktı. N çarpı n artı bir ifadesi. Eğer n tam sayısı bu ifadeyle zaten bol bol karşılaşacaksınız. Ama sizden bilmenizi istediğim şey şu. Bizim ardışık sayı dediğimiz şey aralarında bir fark olan tam sayıda tık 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 giden sayılar değil midir? Mesela beş ile altı ardışıktır. yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on. Bunlar ardışık sayılardır. Ardışık sayıların biri çift, diğeri tek olduğu için arkadaşlar bakın ardışık sayıların biri çift, biri tek olmak zorunda olduğu için bunların çarpımı kesinlikle çifttir. Yani ardışık sayıların çarpımı kesinlikle çifttir dememiz gerekiyor. Şimdi gelelim altındaki soruya. Şimdi arkadaşlar ben bu soruyu az önce anlattım ama siz dinleyemediniz. Az önce şöyle bir şey oldu. Ezan okunuyordu. Ben de yani biraz benim hatam. Normalde ezan okunurken videoyu kesiyordum ama dedim ki ezan okunuyor devam edin. Belki bir diğer videonun sonundan ilk kısımda çıkıyordur. Ezan sesi vardı. Dedim ki devam edin, zaten videoya az kaldı. Bitiririm az sonra dedim. O arada arkadaşlar işte kul plan yaparmış, kader gülermiş arkadaşlar. O ara şöyle bir şey yaşandı. Bilgisayardan bir bildirim yeterli kayıt alanı doldu diye ardından bu soruyu tekrar anlatmak zorunda kaldım. Buradan yaptığım çıkarım şu: ezan okunurken demek ki durmam gerekiyormuş. Bundan sonra böyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar bizim bu tarz bir soru karşımıza çıktığı zaman tek çift sayılarda e, ifadenin bir tarafı rasyonel sayıysa yapmamız gereken şey şu. Rasyonel sayı olan ifadeyi arkadaşlar karşıya çarpım durumunda atmamız. Nasıl atıyorduk bunu? D çarpı diyoruz arkadaşlar. D çarpı yedi n diyoruz. Eşittir on g artı beş diyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya baktığınızda şunu anlamanız gerekiyor.
Videonun başından beri bakın D, G ve N birer tam sayıydı ya. Benim arkadaşlar bir sayıyı on ile çarpmam onu kesinlikle çift yapmıyor mu? O zaman şu on G dediğim ifade kesinlikle çift oluyor. Ben çift, bu benim beş dediğim ifade de tek, çift ile tekin toplamında kesinlikle tek olduğunu biliyorum. O zaman ben buradan şu yorumu yapabilirim. D çarpı yedi çarpı N dediğim ifade kesinlikle tek olmak zorunda. E bizim üç sayının çarpımı, üç tane tam sayının çarpımı kesinlikle tek sayıysa arkadaşlar buradaki sayıların da tek olması gerekiyor. D de tek olacak. N de arkadaşlar kesinlikle tek olacak diyorum. Bunların hangisi kesinlikle doğrudur diye soruyor soruda bize. Biz de buradan D ve N kesinlikle tek sayıdır gelip işaretliyoruz. Çünkü diğer durumların bir kesinliği yok. Evet, olabilen durumları var ama kesinlik yok. Geldim şimdi buraya D, G, N tam sayıları için diyor. Şimdi arkadaşlar bu dördüncü sorudan itibaren çıkmış soruları değiştirerek hazırlamış olduğum sorular. Yani buradaki sorular daha önce arkadaşlar sınavda kesinlikle soru olarak gelmiş sorular. Burada sizden ricam şu: soruları durdurun, öncelikle bir çözmeye çalışın. Şimdi bu ifadeye baktığımızda D artı G ifadesi diyor. Benim öğrencilerime sürekli söylediğim bir şey vardır. Bir T Y T sorusu çözüyorsanız ve arkadaşlar T Y T sorusunda ortak çarpan parantezine alabildiğiniz bir şey varsa kesinlikle ortak çarpan parantezine alın. Yukarıdaki ifademiz D artı G ifadesi. Bakın ben ikinci ifadeyi ortak çarpan parantezine alabiliyorum. Ortak çarpan parantezine G parantezine alıyorum. G çarpı D'yi oluşturmak için burada bir tane D, araya da A artı G'yi koyuyorum ki ifadem oluşsun. Geldim aşağıdaki ifadeyi oluşturmak için. Ortak olan şey ne? D var. D'yi parantezin dışına yazdım. Ortak çarpan parantez dedim. Buradan da arkadaşlar D artı G dedim. Şimdi benim zaten yukarıdaki ifadem D artı G değil miydi? D artı G'ydi. Şimdi geliyorum sorumu okuyorum. İfadelerin iki tanesi çift sayı, bir tanesi tek sayıdır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. Bizim burada bilmemiz gereken şey şu. Bizim D artı G dediğimiz ifade üçünde de var mı? Var. Arkadaşlar D artı G'nin çift olduğunu düşünelim. Eğer D artı G çift olursa birinci çift olur. İkinci D artı G ile çarpıldığı için ikinci çift olur. Üçüncü de çift olur. O zaman benim buradan yapacağım yorum şu. D artı G kesinlikle tek olmak zorunda. D artı G tek olacak ki diğer iki ifadem, hani bir tane tek olması gerekiyor ya. Teki buradan sağladım. Diğer ikisinin çift olması lazım. O zaman diyeceğim ki D artı G tekti. G'nin buradan çift olması gerekir. Şuraya yazayım. G'nin buradan çift olması gerekir. N'nin de aynı şekilde arkadaşlar çift olması gerekir ki D artı G ile çarptığımda bunların sonucunun çift çift çıkması için. Ne dedim? G çifttir dedim. N çifttir dedim. Onun ardından arkadaşlar geliyorum. Şimdi ben G, D artı G ifadesine tek sayı demiştim ya. D artı G eğer tekse, G de çiftse ben buradan D'nin de kesinlikle tek sayı olduğunu buluyor muyum? Buluyorum. Şimdi D, G, N ifadelerini şuraya şunu ekleyelim. Sıfırdan büyük diyelim.
Sıfırdan büyük olduğunu söyleyelim. D, G, N sıfırdan büyük. Tam sayılar olmak üzere diyor. Bizim buradan bulduğumuz şey neydi? G çift sayı, N çift sayı, D tek sayı diyor. Şimdi bizim G dediğimiz ifade çift sayı mı? Çift sayının çift kuvvetini mi alıyorum? Sıfırdan büyük dediğim için, evet bunu sonradan ekledim. Sıfırdan büyük dediği için çift sayının sıfırdan büyük kuvvetleri, pozitif kuvvetleri kesinlikle çifttir diyorum. Bana tek olanları soruyor arkadaşlar. Bir gitti. Geldim ikinci öncüle. N çift bir sayı, N'nin tek kuvveti. Çift sayıların tek kuvveti kesinlikle çifttir diyoruz. Tek kuvveti kesinlikle çifttir. E benim G dediğim ifade de çiftim. Çiftle çiftin toplamından. Bu da kesinlikle çifttir dedim. Eledim. Geldim aşağıya. D'nin yani tek bir sayının her kuvveti arkadaşlar kesinlikle tektir. Teki buraya yazdım. N'nin yani N'in n'inci kuvveti yani çift bir sayının her sıfır hariç her kuvveti zaten çifttim. E sıfırdan büyük dediği için buraya geldim. Çift dedim. Aynı şekilde burada çift sayının yine çift kuvvetini alıyorum. Burası da çifttir diyorum. Üçüncü öncülüm benim tek sayı oluyor. Hangisi tek sayıdır dediği için de arkadaşlar benim cevabım yalnız üç oluyor. Şuradan gelelim. Yalnız üçü işaretleyelim. Ardından geçelim beşinci sorumuza. Şimdi beşinci sorumuz arkadaşlar. Önce bir soruyu okuyalım. D G ne diyor? Birbirinden farklı rakamlar olmak üzere diyor. D G ve G C iki basamaklı ardışık çift sayılardır diyor. D G küçüktür G C ise D G artı D artı G artı N ifadesi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Bunlar ardışık çift sayılar mıymış? Ardışık çift sayılar. Bakın ilk ifadenin birler basamağında olan sayı, ikinci ifadenin onlar basamağında. Ben şimdi ilk ifadedeki sayı öyle bir sayı vermem lazım ki buraya. Sayıyı verdikten sonra ardışık bir şekilde ilerleyeceğim. Mesela ben G'ye gelsem iki desem. G'ye geldim iki dedim. E o zaman G'nin de iki olması gerekiyor. Burada da iki tane basamağım var ya. E arkadaşlar mesela on iki ile yirmi iki ardışık değil. E zaten buraya otuz iki desem yirmi iki yine geçmiş oluyorum. Bunun için arkadaşlar benim burada verebileceğim değer. Buraya öyle bir sayı vereceğim ki diğer tarafın onlar basamağı olsun. Birinin birler basamağı, birinin onlar basamağı. Benim G'ye sekiz demem gerekiyor. G'ye sekiz dediğim zaman ise diğer sayımızın onlar basamağını yine geldik sekizi yazdık. sekizi yazdıktan sonra arkadaşlar bakın. Biri nokta nokta sekiz olacak. Mesela on sekiz desem seksen ile başlaması gerekiyor, olmuyor. Burası seksen ile başladığı için geleceğim buraya. yetmiş sekiz diyeceğim. yetmiş sekiz dedikten sonra yetmiş sekizin ardışığı da seksen olduğu için diğer sayının arkadaşlar birler basamağına sekseni vereceğim. yetmiş sekiz küçüktür seksenden. Bize bunların rakamları toplamını soruyor. yedi ile sekizi topladık. Bir de sıfır var. Sonucumuz on beş oldu.
A ve B gerçel sayılar ise, evet farklı bir soru tarzı. Diğer çözdüğümüz sorulardan bir tık farklı. Durdurup bir çözmeye çalışın. Bir hata var. O hataya düşeceksiniz büyük ihtimalle. Düşün, ondan sonra gelin yanıma. A ve B gerçel sayılar ise, bu arada umarım düşmemişsinizdir. A ve B gerçel sayılar ise hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar, gerçel sayı dediğimiz ifade bizim bir şeyin tekliğinden çiftliğinden bahsetmemiz için sayıların kesinlikle tam sayı olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, ben size ne demiştim? Bu bir kesirli bir ifade varsa aşağıdakini karşıya çarpı olarak yolla lütfen demiştim. Benim buradaki ifadem ne oluyor? A eşittir beş B oluyor. A eşittir beş B dediğim ifade A tam sayı ise A tam sayı ise B tam sayıdır diyor. Bakın bize bir kesinlikten bahsediyor. A'nın tam sayı olduğunu düşünelim. Mesela A'nın bir olduğunu düşünelim. bir bir tam sayıydı. A'nın bir olduğunu düşündüğümüzde bakın B ne oluyor? bir bölü beş oluyor. A tam sayı iken B tam sayıdır kesinlikle diyebilir miyim? Hayır diyemem. Geldim ikinciye. B tam sayı ise A tam sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar tekrar yazıyorum. Burası A, burası beş B. Buradaki ifadem benim tam sayı değil mi? E, B'deki ifade de tam sayı olursa iki tam sayının çarpımı tam sayı olacağı için A'nın da kesinlikle tam sayı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Geldim buraya, A da tam sayıdır dedim. Bu doğru oluyor arkadaşlar. A ile B'nin toplamı tektir diyor. Bakın şurada ben ne demiştim? A'ya bir, B'ye bir bölü beş demiştim ve bu sağlamıştı. Bir tam sayı, biri arkadaşlar gerçel bir sayı, rasyonel bir sayı olduğu için arkadaşlar ikisinin toplamının kesinlikle tek olduğunu söyleyemiyoruz. Mesela bunların toplamı ne oluyor? altı bölü beş oluyor. Kesinlikle tek değildir. Böyle bir şey yok. Evet tek olabilir ama kesinlikle tek değildir. A ile B'nin çarpımı tektir diyor. Bakın yukarıda yazdığım ifadeyle yine bir ile bir bölü beşin çarpımı bir çarpı bir bölü beş dediğim ifade bir bölü beştir. Bunun da ben kesinlikle tek değildir veya kesinlikle tektir diyemiyorum. Çünkü arkadaşlar teklik çiftlikten bahsetmek için sayının tam sayı olması gerekiyor. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Şimdi tek çift sayı videosunun sonuna geldik. Bundan sonra anlatacağımız konuda arkadaşlar, bundan sonraki anlatacağımız konuyu videoyu çektikten sonra büyük ihtimalle sizin için otuz soruluk bu zamana kadar anlattığım videolarımdan oluşan bir deneme oluşturacağım. Bu denemeyi öncesinde Instagram'dan paylaşacağım. Ardından da denemenin çözümünü YouTube'a soru çözümü olarak yükleyeceğim. Bu denemeye katılmak istiyorsanız bana önceden Instagram'dan mesaj atmanız gerekiyor. Eğer bu videoyu izlediyseniz de, normalde bunu demiyorum, beğenin ama hani beğeniler, yorumlar bizim için önemli. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.